Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Sana Kemal beş lira direkt sana geliyor.
Bugün sizlerle Malphite tank oynayacağım destek. Ezreal'la beraber. Yine beş pire girdik. Yine derken yani bugün beş pire girdik. Bakalım neler olacak, görelim. Hadi artık başlayalım. Karşımıza Ashe ile Lux. İkisi de şifayla girmiş. Bu biraz sıkıntı.
Ölecekler.
Ölmezler.
Haritanın simetrik tarafındasın.
Hadi bakalım neler olacak.
Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Sırada Malphite'e ne çıksak, bunu bunu çıksak, bunu bunu çıkarız.
Elimden geldiğince hızlı gidiyorum.
Atıyorum. Blue'ya görüş atalım. Blue blue.
Minyonlar harekete geçti.
Rakipte Olaf var. Orman. Hadi bakalım neler olacak. Görelim bakalım, görelim görelim.
Gidiyorum.
Kaya gibi. Arkadaşlar Malphite tank ölmeyeceğiz. İnşallah.
Öldür.
Tek temennimiz. Hadi bakalım Demet'e kalın. Şimdi Lux. Aa, ikinci yeteneğini açmış Lux. Efendim.
Bir tane yüzüğün var mı?
Maalesef.
Bir tane yüzüğün var.
Maalesef.
Onun çantası nerede? Sen bakkal kapanmadan git şunu doldur.
Oy.
Niye dolduralım?
İşte bu. Ben para ben de sevmiyorum.
Sevmiyorum işte şunu. Gidiyorum, gidiyorum.
Evet, ben de sevmiyorum.
Gör anla. Allah Allah. Ben yapsam var ya aynısını.
Ben de sevmiyorum.
Niye unutuyorsun? Hı.
Anladım.
Bak ya Lux'a bak. Hop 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 hop. Aman ha.
<laughs> Biz şu an var ya çok güzel minyon bekliyor.
Hadi.
Tamam.
Lan Lux seni var ya döverim. Lux seni bir döverim. Ya beni tutturdun, ne oldu?
Sen balkonda çıksın ya.
He?
Sen balkona çıksın.
Buradan çıkarım ya güne. Aa geldi geldi, kaç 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 kaç.
Geri çekil. Orta kule saldırı altında.
Tamam, adam burada yalnız ha.
Elimden geldiğince hızlı gidiyorum.
Kedinin suçu neydi? Kediden bahsetmiyor muyum?
Evet.
İlk kan döküldü.
Ama
Takımından biri katledildi.
Canım çok az.
Ne oldu?
kaybedeceksin.
Sağ mı sol mu?
Bizde.
Rakip katledildi.
Çok iyisin be Kemal.
Kaybedeceksin.
Olaf görünmüyor. Biz burada base atmamız lazım. Aldı aldı.
Olmamış.
Almamış mı?
Size geliyorum Burak abi.
Ben yokum ama girebilirsin.
Üst kule saldırı altında.
Eşe gir eşe. Gir eşe. Tamam öldü.
Rakip katledildi.
Kaç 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 kaç. Geldim. Çok iyi be. Güzeldi.
Geber.
Bir beş tane olayım da ben bunları yerim ya. Allah'ın izniyle.
Şş, git buradan. Minyonlarımı elleme git. Git.
Yarala.
<laughs> Niye kovuyorsun lan adamı?
Minyon oğlum.
Allah Allah.
Abi.
Minyon diyor ya. Bak ben de burada minyon öldürüyorum mesela. Aa iş geldi.
Alt kule saldırı altında.
Geri dur geri dur geri dur. Kule altı şey yapalım onu. Onlara gelince kule altı ulti atacağım ben onlara.
Oğlum kule altı zorlama bak ölme.
Bize bize biz kule altı olacağız.
Gidiyorum.
Ama minyon öldürebilirsin. Minyon öldür. O büyük minyon öldür mesela. Hadi gelsinler ya. Kule altı bir girelim onlara.
Başla. Ejder ortaya çıktı.
Ejder'e görüş atmam lazım.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Burada burada gel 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 neyse. Gel gelsek mi gitsek mi? Devam devam.
Tabii.
Hadi ya gel. Birazdan gireceğim bunlara ya. Canını fullet. Ejder'e mi? Mustafa Ejder'e gir, görüşleri yok zaten.
Çabuk ol ama lütfen.
Ama çabuk al aynen.
Takımın ejderi katletti.
Çok iyisin lan.
Orta kule saldırı altında.
Hadi bakalım Demet Akalın. <laughs> Buna da alıştım ya. Hayır sabitlendim. Hayır lan lan hayır hayır. Ben öldürmeyin. Geldi geldi Olaf. Olaf geldi.
Geri çekil.
Ne yaptın? Koruyucu meleğini al da sana gank atayım.
Gidiyorum.
Bak lan sen. Gi- Bekle var.
Ultin var mı Burak abi? Burak abi ulti atsın.
Bek lan lan at sen at.
Seriye bağladı.
Gir ya.
Rakip katledildi.
Çok iyi be. İşte bu. Gir kule.
Aç kuleyi.
Aç kuleyi aç. Aç kuleyi. Kenan geliyor. Gelmeden aç aç.
Ultisi yok Kenan'ın. Kenan'ın ultisi yok.
Tamam gireriz ya. Açtık biz kuleyi, git Kenan'a gir.
Orta kule saldırı altında. İlk kule yerle bir oldu.
Al al. Al biz buradayız.
Vadinin alameti ortaya çıktı. Rakip katledildi.
Helal lan sana. Olaf geldi. Giremem ha. Tamam Lux'ın ultisi yok.
Oğlum kendimi çok iyi hissediyorum şu an. Takım gibi oynuyoruz sonunda. Al şu yampiriyi.
Evet ya. Olaf burada ha arkadaşlar hala. Gel devam. Gir Olaf'a gir.
Evet.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ben kaçtım. Çık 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 çık. Ulti yok mu ulti? Ezreal ulti, Ezreal şuraya.
Bu şampiyona saldır.
Kaybedeceksin.
Biz de açtık. Bir tane Luden mi çıksam acaba ben? Çıkayım mı Luden?
Kes kes vadiyi sen kes.
Luden çıkıyorum ben bir tane.
Ne?
Luden çıkıyorum.
Luden mi? Uyanmış ruhiyen mi?
Uyanmış ruhiyen çıkayım bence direkt. Onu unuttuk bak. A P dedim ya. Vadiye geliyor, şey geliyor, Darius geliyor. Darius'u alırsın. Çok iyi. Tam iyi destek oynuyorum bence ya. Bence güzel destek. Arkadaşlar Malphite destekte çok iyi oynuyor ya. Yani gün ateşi falan çıkınca da karşısında A D C'ler
Takımın vadinin alametini katletti.
Elimden geldiğince hızlı gidiyor.
normal fiziksel hasar verdiği için fazla işlemiyor. Bunlara gireceğiz. Sabitlenmeseydin ya. Sen gelince mi girelim o zaman?
Yo geldim ben.
Geldin mi? Gel gel.
Gir artık.
Geliyorum.
Gir.
Tabii.
Girdim. Vurun.
Öldü o.
Vur buna da vur. Vur buna da vur. Vur, çalmak istemiyorum. Heh.
Vermiyor.
İşte bu ya.
İkide iki. Durdurulamıyor. Rakip katledildi.
Ya ben çalmak istemiyorum ya. Kendine de oynarız.
Midim gidiyor, gidiyorum ben.
Midin gitmez ya. Pardon çaldım. Minyon çaldım. Sorry. Gel red'i vardır adamın, gel gel red'i al. Varmış adamın red'i. Burada. Bak bak bak.
Tabii.
Vur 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 vur.
Kaç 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 kaç. Aa, Kenan geldi. Çıkamıyoruz ki.
Takımından biri katledildi.
Vur onlara vur. Ölmeyeceğim.
Rakip katledildi. Bir rakibi katletti.
Ben çaldım da. Hayır hayır hayır, ölmek istemiyorum.
Ejder ortaya çıktı.
Canıma bak.
Ezip geçiyor.
Oh.
Kaybedeceksin.
Oh arkadaşlar.
Orta kule saldırı altında.
Orada çok iyi oynadım. Ölmedim ya.
Öldü o.
Ölmedim.
Seriye bağladı.
Orada ölmedim. Şimdi tekrar devam. Bence bir buz doğan eldiveni çıkayım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Cehennem maskesinden daha çok mana lazım bana bir de.
İlerle ilerle. Ejder'e gir sen.
Tamam.
Çünkü manam bitiyor. Üst, üst kuleden şey yapalım, devam edelim. bir sıfır beş oynuyorum. Bence gayet de güzel. Ve takımımız da süper oynuyoruz.
altı sıfır üç gidiyorum. Mahmut'un farm benden fazla.
Süper oynuyoruz, süper. Evet, destek, tam destek.
Evet.
Takımın ejderi katletti.
Ya bana arkadaşlarım boşuna senin main'in destek demiyorlar ya. Mid'e gidelim sonra burayı da ittirip. Bence. Tamam. Geliyoruz mid'e. Mid'e geliyoruz.
Geliyorum.
Olmaz oğlum.
Geliyorum. Oynarız ya.
Tamam.
Tamam. Fightlamayız.
Oğlum onlar fightlarsa ne yapacağız?
Gireriz biz.
Gireceğim kişi Ashe mi olacak? Evet Ashe olacak.
Sen gireyim mi?
Göreyim Ashe'i. Gir.
Girdim. Allah Allah. Kaçtım yine.
Aman vermiyor.
Ben kaçtım baba. Benim işim bu kadardı.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Ben de araya gittim oğlum.
Lan siz nasıl araya gittiniz orada?
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Ben kuleden kaç yedim Allah bilir.
Buraya kadar.
Oğlum çok pis sattık.
Aa.
Çık çık.
Geldim Darius. Darius'a geldim.
Gidin.
Oyun.
Kemal alır onu. Allah alır.
Eşe vur eşe.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
İşte bu. Buna vur.
Buraya kadar. Rakip ikiledi.
Kaç.
Takımından biri katledildi.
Hayırdır yiyor ya.
Bir.
Ben hallederim. Allah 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 Allah. Kenan Kenan yürü git Kenan.
Kayıp.
Ölmeyin ha. Ölmeyin orada. Ben geleceğim şimdi oraya. Buzdoğan eldiveni çıkıyorum, geleceğim.
Elimden geldiğince hızlı gidiyorum.
Geliyorum bir de. Bir de geliyorum.
Orta kule saldırı altında.
Numan kaç. Geri çık. Geri çık.
Rakip katledildi.
Helal. Geliyorum.
Yerde kal.
Gireyim mi kule altı?
Yok oğlum ya.
Oo hayır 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 vazgeçtim.
Oğlum hayvan gibi tank hero'ları var, boş yapma.
Tamam tamam sakin olun. Arkadaşlar aa Camel gitti. Ben tamam. O çok iyi oldu.
Tabii.
Kesin.
Ashe'in ultisini atması. Lan oğlum. Girin.
Rakip katledildi.
Girin oğlum, bir şey olmaz, korkmayın ya.
Seriye bağladı.
Kuleye vur, kuleye vur, vur kuleye.
Rakip katledildi.
Lan lan ben niye tanklıyorum kuleyi? <laughs> Minyonlara vurması gereken kule bana vuruyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Oh ölmedim ama bildiğin, bildiğin Lux'ın ultisine koştum.
Rakip seriye bağladı.
Sen nasıl öldün? Ha, öldürdün de.
Rakip katledildi.
Kaybedeceğim.
Oh.
Alt kule saldırı altında.
Abi ya tam desteğim ya.
Buraya kadar.
Çok iyi, o, orada çok iyi fight başlattım ya.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Şu an konsantre oynuyorum ha, hiç konuşmadım sabahtan beri.
Tabii.
Üst kule saldırı altında.
Çok iyi ya. Üst kuleyi vermeyelim, üst kuleyi vermeyelim. Efendim. Kulemizi yok alırız, kuleyi vermeyiz. Ben buzdoğan eldiveni de çıktım. Şimdi bir cehennem maskesi çıkıyorum.
Senin farmın nasıl benden iyi ya?
Değişken miğfer mi çıksam da bunu mu çıksam bakalım. Ne veriyor?
Benimkine bak.
Bence bunu şey yapalım.
İşte ben gank atıp minyon kaybediyorum.
Ayrıyetten yüzde on beş büyü hasarı veriyorum.
Anladım.
Orta kule saldırı altında.
Cehennem maskesi ise maskesiyle.
Rakip katledildi.
Ben oraya gelmem lazım. Bensiz fight ha? Ne demek lan bensiz fight? Koşun. Destek. Geliyor. Malphite geliyor.
Oğlum eş niye hasar yiyor?
Ejder geliyor. Ejder aç. Ejder çıkacak. Arkadaşlar ejder çıkacak.
Gel.
Gel gel baro şey fake yap fake.
Olaf. Olaf.
Ejder fake'i. Tamam o lafa girdim gel. Aa, aynı yere şey.
At ulti at ulti. Yabancılar olmayacak oğlum.
Rakip katledildi.
Gir şimdi ejdere.
Üst kule saldırı altında.
Darius Darius gene gene gel gel gel.
Ejder ortaya çıktı.
Vur ona, vur ona. Vur ona ha. Buna da vur.
İkide iki. Seriye bağladı. Bir rakibi katletti.
Çaldım biraz ama kusura bakmayın.
Hele zıplatayım ejdere.
Takımından biri katledildi.
<laughs> Lan oğlum. Lan oğlum. Girdim ejdere. Abi yani ben varım bir kere ya. Arkadaşlar bugün de çok güzel destek oynuyorum.
Takımın ejderi katletti.
Mis gibi. Malphite'le en güzel şey destektir. Solo bile değil.
Aha.
Kule vermedik arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey. Kule vermedik. Arkadaşlar bakın uyanmış ruhiyen çıkmanın faydaları, daha yeni ultim gitmişti. Tekrar geldi.
Aman vermiyor.
Lux'ı tekledi.
Yazık oldu ya. <laughs>
<laughs> Lux'ı tekledi resmen. O lafı alır mıyız? Gireyim mi kule altı?
Gir ultin varsa. Oy girme girme girme.
Var. Girmiyorum girmiyorum vazgeçtim, geri çekil.
Geri çekil.
Çıkın şunu ben hani çıkın şunu yiyeyim.
Tamam gel aferin, bak bak sana şifa da bastım. O zaman gelin.
Go.
Keskinliğim.
Yok abi.
Beni beklemeyin.
Durdurulamıyor.
Beni beklemeyin, giremezdim.
Oğlum tek yedi lan adam.
Çok uzaktı mesafem, çok uzak. Giriyor muyuz kule altı?
sekiz saniye, sekiz saniye.
O zaman bir kule altım yok mu?
Bekle.
Rakip katledildi.
Kule vur, kule vur. Vur kuleyi, devam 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 devam. Baron yapmaz mıyız?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Baron baron. Baron yapalım arkadaşlar, baron.
Barona saldır.
Gel ben şey yaparım, gel.
Ezip geçiyor.
Helal.
Oğlum ya.
Ölme ha Mustafa. Gençler barona gelir misiniz?
Oğlum biz nelerle uğraşıyoruz, sen ne diyorsun?
Biz baron alıyoruz. Vazgeçtim. Hayır hayır öldüm.
Üst kule saldırı altında.
Ben geri çekiliyorum ya. Canım çok az.
Üst kule saldırı altında.
Base atmam lazım. Tek başına alamazsın.
Üst kule saldırı altında.
Elimden geldiğince hızlı gidiyorum.
Oğlum Kenos.
Hadi o zaman mide arkadaşlar, görüyorsunuz. Malphite kombosu budur.
Geldim ona, niye kaçıyorsun ondan?
Budur Malphite kombosu. Kaç.
Evet.
Hiçbir şey olmaz.
Rakip katledildi.
Aa, ben de ondan asist al. Gel barona girelim mi?
Yerde kal.
Eş neyine güveniyor?
Kennen geliyor. Kennen geliyor bu arada.
Kendini aştı. Orta kule saldırı altında.
Lan geldim ona.
Seriye bağladı.
Kanka çaldım, kusura bakma. Gelin gelin hadi buraya.
Max ne yapıyor orada?
Lux hiçbir şey yapamıyor.
Destan yazdı.
<laughs> Lux'ı hiçbir şey yapamıyor Lux.
Ay çok zevkliydi ya. Ona, onu alak artık Burak abi.
Hadi gel.
Ultin yok değil mi ya, attın.
yirmi saniye var.
Destek at, destek attın.
yirmi saniye derken. Ama ne yapayım? Almam lazım bu adam artık benim. Kule altı girelim abi ben
Rakibin
Oğlum adam
buna.
kulesi yerle bir oldu.
doğduğu gibi ölüyor zaten, neyini alman lazım?
Kule altı girelim buna. Kuleyi tanklayacak. Tanklarım ben kuleyi.
Oğlum gerek yok.
Aa, Olaf geldi.
Gir o lafa.
Gir. Kim öldü?
Takımından biri katledildi.
Sen öldürebildin mi?
Geri döndüm şeye.
Buraya kadar.
Gel gel kule altı dalalım buna, gel.
Zaten.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Vur buraya, vur. Vur ona. Vur bir tane daha. Buna da vur.
Rakip katledildi.
Vur ona bir tane daha.
Rakip katledildi.
Ah. Camel gir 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 gir. Geldim Camel. Lan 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 öldük lan.
Rakip katledildi.
İşte bu. Ah. Kaç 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 kaç. Multi multi geliyor. Abi çok iyi ya. Harbi diyorum, ölmüyorum ya. Bir base atarım ben. Ben siz çık çık çık. Ben siz fightlama.
Geri çekil.
Ya gel ya da gel. Gel gel.
Anladım.
Gir.
Seriye bağladı.
Ha, bu da güzel. Bu kadar.
Kadim ejderha ortaya çıktı.
Ejder'e gidelim. Ejder'e gel. Gördünüz arkadaşlar. <laughs> Olaf'ı mahvettik. otuz sekiz on gidiyoruz ve benim asistim on sekiz. Tam destek, hep destek yani. Benim bir de base atmam lazım. Artık ben atayım mı?
Takımın kadim ejderhayı katletti.
Ben base atıyorum arkadaşlar.
Ben de son itemimi aldım.
Şu rakip takım teslim oldu. Bu çok güzel oldu. Ben buraya ışınlanır gelirim. Gelemeden maç bitti. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün de win aldık. Kanalıma abone olup beğenmeyi...
Zafer.
Win aldık. <laughs> Win, win aldık. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlar atarsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum.